5 günlük Tebriz şehir gezisinin ardından bir 9 günlüğüne Tebriz'den ayrılıyorum. 9 gün sonra şehre geri döneceğim ama neden 9 gün derseniz Murat'la Yasemin 9 gün sonra Tebriz'e iniyor. Onlarla birlikte sonrasında Taht-ı Süleyman ve Tahran'a devam edeceğiz. Bu süreçte ise Tebriz'in kuzey tarafına biraz daha Nahçıvan, Azerbaycan sınırına doğru gidip bir 9 gün turlayıp geri geleceğim. Sürprizlerle dolu bir yolculuk beni bekliyor olacak. Selamünaleyküm.
Türkiye'ye geldik.
Yok, Culfa'ya geçip geri buraya geleceğim. Ağzına kadar doldurmana gerek yok usta. O çok oldu. Biraz. Bakın bunların hepsi Türk teri. Afiyet olsun dayı. Eyvallah.
Abi memleket neresi?
Ankara.
Ankara. Ankara güzel. Ben de tır şoförüyüm de Türkiye'ye çalışıyorum.
Sağ olun. Ha, çok gidip geliyorsun.
Aynen aynen. Sağ, sağ ol, görüşürüz.
Aynen, memnun oldum abi. Çok sağ olasın.
Tebriz'den ayrılalı yaklaşık 100 kilometre oldu. Ve ben Julfa'ya doğru gidiyorum. Julfa neresi diye soracak olursanız İran'ın daha kuzeyi, Nahçıvan'la olan sınır şehri. Aradan Aras Nehri geçiyor ki Aras Nehri bizim de Ermenistan'la olan sınırımız. Bu nehir Ermenistan'la İran arasında da sınır halinde devam edip doğuya doğru ilerliyor. Culfa'ya gideceğim. Julfa'da Aziz Stefanos, inşallah doğru telaffuz etmişimdir ya da doğru hatırlıyorumdur. Aziz Stefanos Manastırı var. Açıkçası onu görmek istiyorum çok. Çünkü İran'daki UNESCO'nun Dünya Mirası listesine aldığı ve koruma altındaki birkaç eserden biri. Biri keza Tebriz Pazarı'ydı. Onu birlikte gezdik zaten. Bir diğeri bu kilise ve bir diğer eseri ise önümüzdeki haftalarda yine sizinle paylaşacağım. Yol güzel. Özellikle yolun son 50-60 kilometrelik kısmı inanılmaz güzel dağ manzarası eşliğinde gidiyor. Şimdi yol üstünde ilk kez böyle bir tünele gireceğim. Biraz uzun gözüküyor. O yüzden lambaları falan yaktım. İçerisi yeteri kadar aydınlık ama yine de olsun. Yani o kadar korktuğum kadar da yokmuş.
Şimdi size Julfa ile ilgili bazı ufak tefek notlar vereceğim. Julfa İran'ın tam kuzeyinde, Nahçıvan sınırında. İki tane böyle Nahçıvan'a bağlayan köprüsü var. Biri yaya ve araç gümrük köprüsü, ötekisi ise demir yoluyla bağlanan bir köprü. Serbest bölge olarak geçiyor. Burada dolaşırken Türk malı satan pek çok dükkan görüyorsunuz. Yani kotonundan tutun Esiva ikisine, temizlik malzemeleri, özellikle Unilever malları çok fazla var ve hepsi Türkiye'den geliyor. Bir tane mağazaya girdim. Fiyatları biraz bakayım diye. Türkiye fiyatlarıyla kıyaslayacak olursak işte Sarelli'yi, bizim büyük kavanoz Sarelli'yi 70 liraya, Nutella'yı falan 90-100 liralara satıyorlar. Makarna sordum. Nuh'un Ankara makarnası da vardı. Hatta aldım da onu, aramızda kalsın. 12 liraydı. Yani hayatımda aldığım en pahalı Nuh'un Ankara makarnası olabilir ama döndüğümde belki de Türkiye'de aynı fiyata alacağım. Belki daha ucuza bile denk gelebilir. Kim bilir. Durum böyle. Burası biraz daha böyle serbest bölge olduğu için çok fazla ithal mal var. Ama fiyatları hiç böyle serbest bölge, vergisiz vesaire gibi bir dünyası yok. Gayet Tebriz'de de görebileceğimiz fiyatlara bu ürünleri satıyorlar. Şimdilik Aziz Stefanos Manastırı'na doğru asıl hedefim olan yere yola devam ediyorum.
Şu an Aziz Stefanos Manastırı'na doğru tırmanıyorum. Tırmanıyorum, şu an yayan tırmanıyorum ama öncesinde bir yokuşlu tırmanış vardı. Amanın, yani inanılmaz dik. Da bisikleti bıraktım. Bir saat falan herhalde yürümeden önce dinlenmişimdir. Şimdi yukarıya doğru yaklaşık bir 200 metre daha çıkış var dedi aşağıdaki abi. Oraya çıkıyorum. Şu an St. Stephanos Manastırı'nın içindeyim. Manastır temelde iki kısımdan oluşuyor. Bir kilise kısmı var. Bir de barınma kısmı var. Kilise kısmı bayağı ihtişamlı, heybetli. Tabi restorasyon görmüş. İlk hali muhtemelen daha da bir heybetli, ihtişamlıdır. Ve bir diğer kısım da işte yaşam alanı kısmı. Biraz daha şöyle arkamda gözüken yeşillikli alan, daha çok yaşam alanı olan kısmı, yani papazların yetiştiği kısım. İsa'nın 12 havarisinden birisi tarafından yapılmış. Birçok manastırda olduğu gibi burası da bayağı tepede. Muhtemelen güvenlik amaçlı yapılan bir durum baktığımızda ve buradan işte tüm Ermeni ülkesine, Ermenistan'ın önemli kiliselerine papaz yetiştiriliyormuş. Özellikle arkamda gördüğünüz bu kilise kısmı, özellikle kilisenin kulesi olsun. Yani içi zaten güzel duruyor, dışı bence içinden daha iyi ve daha ihtişamlı duruyor. Yani kullanılan farklı taşlar, taşların rengi, taşlara yapılan oymalar, kabartmalar, rölyefler falan bence çok şık bir eser.
Evet, ya daha önce bahsettim mi hatırlamıyorum ama bu manastır UNESCO tarafından İran'daki işte koruma altına alınan varlıklardan bir tanesi. Kaç yılında alındığını emin olun ben de şu an hatırlamıyorum yani. Ya vaktinde Trabzon'u gezerken bisikletle Sümele Manastırı'na gitmiştik ve oradaki görevlilere sormuştuk. O zaman yanımda Eray diye bir arkadaşım vardı. İşte burada kalsak olur mu, çok tepeye çıktık diye. İşte saat 7'den sonra el ayak kesilir burada, yukarıdaki sekilere çıkar kalırsınız falan demişlerdi. Şimdi aynı şansımı burada da denedim. Dedim ben böyle Duçerhe ile gelmişim. Kalacak yer arıyorum. Burada askerler komaz dedi. Kapıdaki abi. Kısmet dedik ve şimdi bakalım ne olacak. Muhtemelen geri Culfa'ya döneceğim.
Bugün Culfa'dan ayrıldım. Aras'ın yanındaki yoldan daha da doğuya doğru ilerliyorum. Bakalım gün nerede biter bilmiyorum ama yani çok fantastik. Yine seyri güzel bir yol. Yani bu dağlar inanılmaz keyif veriyor seyir açısından. Ve bazen böyle yanıma bir tane araba yanaşıyor. Arkama böyle tam dibimde bitiyor ama bir türlü geçmiyor yani. Arabanın gürültüsünü duyuyorum. Sonra meğersem bir uzun bir inceleme tartma seansı yapıyorlar. Sonra korna basıp yanımdan geçiyorlar. Biraz önce de öyle oldu. Ay neyse, ne anlatıyordum? Böyle Aras'ın yanından doğuya gidebildiğim yere kadar gideceğim. Aslında aklımda bir iki yer var ama belki giderim, belki gidemem. Şimdi o yüzden pek paylaşmayayım. Gidersem görmüş olursunuz.
Culfa'dan yaklaşık 70 kilometrelik bir sürüşle Norduz diye bir ilçeye ya da ile geldim. Artık bu noktadan sonra Nahçıvan tarafı bitti. Şimdi Ermenistan başladı sol tarafta. Bu Norduz'da da Ermenistan'la olan sınır kapısı mevcut. Sonrasında yani yolun ilerisine pek bakmadım ama yani bayağı bir gidince de yeniden asıl ana vatan olan Azerbaycan'la yeniden bir sınır kapıları mevcut. Sanırım hamamın içinde kayboldum. Yani bir yerlerden döndüm, bir yerlere girdim ama tam olarak nereden dönüp geldim, sanırım şuradan döndüm. Yani böyle kocaman bir koridor açıldı. Daha doğrusu bu kısmı açıldı. Sonrasında oraya girdim, oradan çıktım. Sonra başka bir yerden girdim, kayboldum. Sanırım o kadar karanlık değildi. Tamam, doğru yeri buldum. Evet. Şimdi ben bir odadayım. Yani burası boş bir oda. Bir kenarda bir ocak var sadece. Yerde halı, işte bir pencere, bir kapı. Baktığımızda bir tane minder koymuşlar, insanlar rahatlıkla sırtını yaslasın diye. Ama mevzu şu, ben niye buradayım? Ben burada konak mıyım? Aslında ben burada konak değilim. Yani biri beni böyle laps diye kolumdan tutup hadi gel bizde konak ol demedi. Biraz emirvaki gibi bir olayla burada konağım. Çünkü tam böyle işte son Hamamı geziyordum. Hamamdan sonra da çıktım. İşte bir tarlaların arasına doğru daldım. Orada bir tane adamla karşılaştım. Dedim ki abiye, abi dedim böyle böyle ben çadır kuracağım. Ya işte ben hamamın bekçisiyim aynı zamanda. Gel hamamda kal ama benim önce bir reise ya da amire bir sormam lazım dedi. Sonra amire telefon etti. Dedi ki işte amir gelip bir kendisi bakacakmış. Ve işte kalıp kalamayacağına karar verecekmiş. Ben de amir deyince zannettim ki yani bölgenin böyle kültür turizm il müdürü falan gibi birisi gelecek yani. Abi amir geldi. Amirin yanında 3 tane asker. Biri daha böyle rütbeli, omzunda apoletleri falan. Peşine böyle bir 3-4 asker daha geldi. Böyle ikisi aldı tarlaların arasına girdi falan. Bir ikisi gitti işte lavaboda işleri varmış, onları gördüler, geri geldiler. O sırada amir işte pasaport istedi. Pasaportu verdim. İşte isim, soyisim, ufak bir mini sorgu sual, nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun. Amir amir dediği meğersem sonra öğrendim o konuyu. İstihbarattan birisiymiş, İran istihbaratından birisiymiş. Ve burası tam sınır bölgesi olduğu için Ermenistan'la İran arasında. Burada işler biraz daha böyle ince bir durumdaymış. Laps diye sen burada istediğin gibi çadır kuramazsın demeye getirdiler ki sonrasında amir ve yanında ilk gelen 3 tane asker gitti. Sonra bir iki askerle birlikte kaldık. Biri biraz daha rütbeliydi. Onunla biraz konuştuk. O da aslında çaktırmadan sorguya çekti beni. Yani normalde yasak, izin vermiyoruz dediler. İşte sağ olsunlar burayı bir şekilde konuşup o yaşlı amcadan bu odayı bana bir şekilde tahsis ettiler. O yüzden şu an buradayım, bu odadayım. Bir şey olursa zaten gece geliriz <laughs> dediler ama yani gece gelecekleri falan yok. Tamamen biraz böyle şey, göz korkutma, ayağını denk al edebiyatlarına geldi. Neticede turistim burada. Giriş yaptığım belli. Nereye gideceğimi üç aşağı beş yukarı onlara söyledim ve ya çok şaşırdı bu arada arkadaş. <laughs> O rütbeli olan sonradan daha gençti ve Türkçeyi de daha bizim Türkiye Türkçesinde çok düzgün şekilde konuşabiliyordu. Onunla anlaştık ama o da yani 40 yılda bir muhtemelen böyle ilginç bir olay gördü. Yani bisikleti gördü sonrasında ve zaten inanamadı yani benim buraya bisikletle geldiğime pek bir inanası gelmemişti. Hep bir böyle başka bir gözle bakıyordu. O da tamamen bence görev aşkıyla diyelim. Sonra bisikleti gördü. Ya bu akıl işi değil <laughs> deyip böyle işte sonra işte Türkiye'deki ve yoldaki farkları, harcamaları vesaireleri falan anlattım. O ona da ikna olmadı. O dedi ki ben olsam İstanbul'da kalırdım yani niye sen yola çıktın ki <laughs> diye. Neyse günün sonunda Günü burada bu odada bitiriyorum. Sabah da yani çadır kurmayacağım için mümkün olan en erken vakitte kahvaltımı yapıp yola devam edeceğim. Durumlar bu şekilde.